Götü masanın altına gitti. Kızım.
Mi mi mi. Kuyruğa bak.
Karnına gitti.
Bardakla içiyor.
<laughs> Allah tatlı içiyor. Hadi kızım.
Yine nasıl sallanıyor. He, kuyruğa bak.
Hadi bir ya keçi. Keçi.
Şu koltuğun fotoğrafını çektim bak. Çok güzel olmuş.
Şimdi keçi kuzuyu arıyor mu?
Çocuk hapşırıyor.
Keçi kuzuyu arıyor. Dezoğlu biraz içirdim baya.
İçti mi?
İçirdim içirdim memeye yakaladı curt curtladı.
İyi. Geliyor değil mi?
İki üç tur geliyor geliyor. Sağıverdi böyle ağzına. Mühürü açtırdı. Koyunlarda da mı böyle olur?
He, koyun adı. Şöyle açın kavayı. Şuradan tut şöyle kavayı.
Kuzunun.
Ha.
Ellemiyorum ben, ağzına tutuyorum.
Yok, keçinin de. Boynundan tuttu mu geri geri gider. Yavru gider.
Şöyle enseden tutsun.
Enseden tuttun mu hiç kıpırdamaz.
Benim çok kibar.
Selin ne yaptın?
İyi kameracı, kameramancılık yapıyor.
Aha, yarın işim ama.
Ne işin var?
Beton atma gel.
Ne yapacağım?
Yok. Bu...
Beton atma mı?
Aa, Balıkesir'e gideceğim ben yarın.
Aa, uzak uzak.
Ha?
Gitmen gitmem virüs var.
Ya virüs virüsü bırak şey
<laughs>
Doydu mu o?
yapacağız ya.
Tamam. Doydu herhalde bu eşek.
Ee,